Bugünkü dersimiz İngilizcenin temeli To Be. Sözcükleri rastgele bir araya getirerek cümle kuramayız. Cümle kurabilmemiz için mutlaka bir fiile ihtiyacımız vardır. Be fiili come, go, study, eat, become gibi asıl fiillerimiz olmadığı zaman cümle kurmamızı sağlar. Be fiilinin şimdiki zaman ve geniş zaman biçimi aynıdır. Ve bu tenslerde am, is, are biçiminde kullanılır. Türkçeden bildiğimiz kişi zamirleri İngilizce'de de mevcuttur. Tekil kişi zamirleri I, you, he, she, it, çoğul kişi zamirleri ise biz, siz, onlar yani we, you ve they'dir. İngilizce'de to be'nin en basit kullanımı ekranda gördüğümüz şekildedir. I öznesi her zaman am, you ise are, he, she, it ise is alır. Çoğul kişilere baktığımızda we, you ve they her zaman are almaktadır. Burada to be'nin daha ayrıntılı kullanım alanlarını görüyoruz. To be'nin isim cümlelerindeki kullanım şekli. Burada ise to be'nin sıfat cümlelerindeki kullanım şeklini görüyoruz. Türkçe'de imleç öbeği olarak bilinen yapılar, yani İngilizce'deki prepositional phrase'lerde de biz to be'yi kullanmaktayız. Be yardımcı fiil olarak süreklilik bildiren tenslerde de kullanılır. Bir sonraki dersimizde bunların kullanımlarını göreceğiz. Herkese iyi günler. İngilizceyi daha doğru bir şekilde öğrenmek istiyorsanız lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın.